Dosyayı yere attım. Dedim madem tartışmayacaktık niye beni bir sürü uğraştırdın? Peki dedi seninki şu kadar insan alıyor mu? Daha fazla alıyor. Şu var mı? Bu var mı? Daha sonra ikna oldum. Tabii benim düzenlemenin çok daha etkili olacağına. Ondan sonra o şekilde salonu düzenledik. Benim de gönlümü almak için ya bu çok iyi olmuş, teşekkür ederim, işte bunu dosyaya koyalım, her sene kullanalım falan gibi iltifatlarda bulundu. Neyse, ertesi gün programı yaptık. Çok güzel geçti, başarılı oldu. Hedeflediğimizden de daha fazla parayı toplamış olduk. Tabii orada çok cömert kardeşlerimiz vardı. Mesela Pakistanlı Halid Beti diye bir arkadaşımız vardı. Emekli olacaktı. Ben iki sene sonra gittiğimde emekli olmamış. Dedim Brother Halid ne oldu, sen emekli olacaktın. Ya dedi bir hesapladım. Kendime göre benim bir hayır programım var. İşte yılda yüz bin dolar, elli bin dolar vereceğim. Emekli olursam bu kadar para veremeyeceğim için emekliliğimi erteledim dedi. Bir insan düşünün ki yani birinin istediği hayrı veremeyeceğim.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. Afetlerden, tufanlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Son olarak yaklaşık kırk gün önce Kahramanmaraş eksenli iki depremde meydana gelen depremde canlarını kaybeden tüm şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Yaralı kardeşlerimize acil şifalar nasip eyle. Allah'ım yakınlarına da milletimize de sabr-ı cemiller nasip eyle ya Rabbim. Ya ilahi ya Rabbim, bir daha memleketimize, milletimize, Müslümanlara böyle acılar, felaketler, musibet gösterme ya Rabbim. Ya ilahi ya Rabbim, bizleri burada buluşturan İzollu Vakfımızın tüm hayatta olanlara sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle ya Rabbim. Ahirete göç edenlere de rahmet eyle ya Rabbim. Birlik, beraberlik ilçemize, memleketimize, milletimize, devletimize birlik ve beraberlik nasip eyle ya Rabbim. Şu anda burada bulunup el açıp amin diyen şu kardeşlerimizin ahirete göçmüş tüm yakınlarına da rahmetinle muamele eyle ya Rabbim. Bizleri burada buluşturan tüm kardeşlerimizin rızıklarına bereket, vücutlarına sıhhat nasip eyle ya Rabbim. Amin. Allahümme zid ve la tenkus bi hürmeti lillahi teala.